Merhaba, Liyepo Mutfağa hoş geldiniz. Bugün kakaolu ve kahveli Liyepo Rokoko tarifi vereceğim. Ben bu tarifin rokoko kısmının, yani şu dondurma gibi gözüken parfe kısmının tarifini teyzemden almıştım. Daha sonra bu şekilde kek ve çikolata ekleyerek geliştirdim ve Liyepo Rokoko haline getirdim. Umarım siz de deneyip beğenirsiniz. Yine 3 farklı sunum şeklinde göstereceğim. İsterseniz şimdi yapımına geçelim. İlk önce kekini yaparak başlıyoruz. 4 yumurtayla 1 bardak şekeri çırpıyoruz. Her zamanki gibi köpük köpük olana kadar çırpmamız lazım. Bembeyaz köpük olduğunda 1 bardak süt ekliyorum. 1 bardak sıvı yağ ekliyorum ve 3 dolu kaşık kakao ekliyorum. Çünkü bugünkü kekimizi kakaolu yapacağız. Kuru malzemeleri eklerken en düşük ayarda çırpmaya özen gösterelim. Çünkü kuru malzemeler çırpıldığında kekin kabarmasını engelliyor. 2 tane hamur kabartma tozu ve 1 bardak daha un ekledim. Toplam 2 bardak un, 2 kabartma tozu, 3 kaşık da kakao ekledim kuru malzeme olarak. Şimdi tepsiye döküyorum. Tepsiyi yağladım. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Ben tereyağıyla yağladım ama güzel yağlanması çok önemli. 170 derecede yaklaşık yarım saat, en az yarım saat pişiriyoruz. Şimdi de rokoko parfe kısmının yapılışına geçelim. Bir paket toz krem şantiyi bir bardak sütle çırpıyorum. Katılaşana kadar çırpacağız. Daha sonra da bunu diğer kısım hazırlanana kadar buzdolabında bekleteceğiz. Gördüğünüz gibi kapkatı oldu. Şimdi de kahve kısmı. 3 tatlı kaşığı Nescafe, sade Nescafe'yi üzerine şöyle kapatacak, eritecek kadar suyla çözüyorum. Birazcık soğumaya alacağım. Bunu çok sıcak kullanmayalım çünkü yumurtaların üzerine dökeceğiz. Onları pişirebilir. Onu da soğumaya aldım ve 3 yumurtayla 3 kaşık şekeri köpük gibi olana kadar çırptım. Gördüğünüz gibi kapkatı köpük oldu. Kahvem de biraz soğudu. Şu an ılık bir halde. Onu yumurta ve şeker köpüğünün üzerine döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen rengini de verdi. Buzdolabından çıkardığım krem şantiyi de üzerine ekliyorum. Tamamen karışana kadar hepsini karıştıracağım. Daha sonra da bisküvileri kırarak içine ekleyeceğim. Bu esnada kekim pişti. Tam yarım saat sürdü pişmesi. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Onu da bir kenara alıyorum. Hemen kabından çıkarmaya çalışmayacağım. Bir paket pötibör bisküvi, bir paket biskrem ve birazcık da daha önceden kalan kakaolu kekim vardı. Onu da renk vermesi için içine doğruyorum.
Burada bisküvi seçimini tamamen kendi damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Biskrem birazcık daha tatlı olmasına sebebiyet veriyor. Eğer çok tatlı, şekerli sevmiyorsanız bunu eklemeyebilirsiniz. Burçak da çok güzel oluyor, çok yakışıyor. Hatta Ülker'in kakaolu kare bisküvileri var. Eğer bulabilseydim ondan alacaktım ama vaktim yoktu. Ben de biraz kahverengilik eklesin, renk eklesin diye kakaolu kek ekledim. Şimdi sunum kısımlarına geçiyoruz. Frambuazlı da yaptığım gibi yine bir kasenin içini streçle kapladım. Ve kekten bu kase boyutunda bir yuvarlak kalıp kek çıkartıyorum. Şöyle iki tane bundan hazırlayacağım yine. Gördüğünüz gibi kekin kıvamı da çok güzel olmuş. Şöyle ilk önce parfe kısmından ekliyoruz. Üstlerine de kapak gibi kestiğimiz keklerden koyacağım. Şimdi bunların da üzerini kapatıp streçle buzluk kokusu gelmesin diye güzelce kapatıp buzluğa kaldıracağım. Donduktan sonra da iki farklı sunum halini göstereceğim. Şimdi de üçüncü sunum şeklimiz olan sandviç sunuma geçiyoruz. Ben dikdörtgen bir kase kullandım. Borcam olarak da kullanabilirsiniz ama derin olması önemli çünkü sandviç şeklinde olacak. Şöyle kullandığım porselen kaba uygun bir kek kestim. Bu alt katmanı olacak. Arasına da parfeyi dolduruyorum. Ve bir sandviç gibi de kalan diğer kısımla da üzerini kapatacağım. Bunu da o şekilde buzlukta donduracağım. Ve dikdörtgen bir sunum için de tekrardan sunum kısmında bunu da size göstereceğim. Şu kenarda bazı boşluklar kaldı. Onu da kalan keklerle yama yaparak tamamlayacağım. Üzerine çikolata döküldüğünde bu kısımlar gözükmeyecektir ama ben yine de böyle görüntüsü tam olmayan kısımları kendim yemeyi tercih ediyorum. Şöyle yine üzerini kapatıp buzluğa kaldıracağım. Bunu donmasını beklemeden kesmek durumunda kaldım. O gün misafir gelmişti çünkü. Onlara kısmet oldu. O yüzden hemen çıkardım. Çok fazla donmamıştı. Bitter çikolata erittim benmari usulü. Sütlü çikolata da çok güzel olur. Beyaz çikolata da çok güzel oluyor. Onu da göstereceğim. Şöyle ortada güzel gözüken kısmı alıyorum misafirlerimiz için. İlk önce video çekip sonra hemen sunumunu yaptım. Şöyle iki dilim ayırdım.
Üzerine benmari erittiğim çikolatayı kenarlarından akıtma yaparak döküyorum. Üzerine de kahve, Türk kahvesi kullandım. Kakao da çok güzel olabilir. Türk kahvesiyle şöyle bir sunum yaptım hızlıca. Gördüğünüz gibi misafiriniz çat kapı gelse bile çok güzel sunumlar yapılabiliyor. Şimdi ertesi gün oldu ve diğer yaptığım asıl kaseler dondu. Yine çikolata erittim ve bir tanesinin içine yine aynı boyuttaki kap. Ben içindekini çıkarıp aynı kaba yeniden streç film döşedim. Bu esnada onu buzdolabında beklettim tabii ki. İçine de çikolata döküyorum. Üzerine donan parfeyi koyduğumda dış katmanı çikolata kaplı olacak böylece. Şöyle güzelce her tarafına biraz kalınca yaparsanız daha kolay olur. Çıkartırken kırılmaz. Şimdi bakın çıkartıyorum. Zaten donuk olduğu için hemen oraya yapışıyor. Onu tekrardan buzluğa kaldırdım. Bir dilim daha kare, dikdörtgen olandan çıkardım. Bunun bir öncekinin sunumunu çok aceleye getirdiğim için farklı sunum teknikleri göstermek istedim. Şöyle bir şırınga kalemim vardı ama bununla yapmama hiç gerek yokmuş. Şimdi deniyorum. Kaşıkla yaptığımda da aynı sonucu aldım. O yüzden onunla yapmadım. Şöyle bir pet şişenin içinde buz, suyu dondurdum. Pet şişeyi kestikten sonra böyle bir buz elde ettim. Onun üzerine çikolatayı döktüğünüzde hemen donuyor ve istediğiniz şekilde anında kullanabiliyorsunuz. Bu sunumu da bu şekilde yaptım. Aslında çok basit, bir pet şişeye su doldurup dondurduktan sonra üzerine yaptığınız her şekil çikolatanın donmasına sebebiyet veriyor ve istediğiniz şekilde donmuş çikolata elde edebiliyorsunuz. Evet, kıvam bu şekilde. Kek hemen yumuşuyor. Orta kısmı, parfe kısmı biraz daha uzun sürede eriyor. Ama tadı o kadar güzel ki çok farklı. Gerçekten hiçbir şeye benzetemiyorum. Belki biraz sandviç alan Negro gibi olabilir ya da nugger dondurma gibi. Şimdi diğerini de çıkardım. Bunu da direkt üzerine çikolata dökerek servis ediyorum. Zaten o kadar soğuk ki çikolata da hemen donuyor üzerine döktüğüm anda. O yüzden çok hızlı şekilde akıtmasını yapmam gerekiyor. Az önceki buza koyduğum şekillerden de bunun da üzerine ve tabağın kenarına çikolatadan süs yapacağım.
Gördüğünüz gibi farklı bir sunum oldu. Şimdi dilimlemeyi deneyeceğim. İlk buzluktan çıktığında dilimlemek biraz zor oluyor. Bir 5 dakika beklerseniz şu dondurma kısmı çok daha rahat dilimleniyor. Bu şekilde güzel bir dilim. İç kısmını da görebildiniz böylece. Şimdi dışına çikolata kapladığım kaseyi çıkartıyorum. Çikolatayı çok ince koymamanız çok önemli. Çünkü o streçi çıkartırken ince olduğunda çatlıyor. Bu sefer bir önceki Liyepo Rokoko tarifimde frambuazlıda beyaz çikolata biraz çatlamıştı. Ben de oradan akıllandım. Bu sefer daha kalın katman çikolata sürdüm ve hiç çatlama olmadı. Bu şekilde çakıl taşı gibi çikolata kırığı vardı elimde. Daha önceki videoda gösterdiğim yazı yazma kalemim vardı. Onunla da streç film üzerine Liyepo yazıp buzluğa kaldırmıştım. Onu da bunun üzerine koydum. Bu şekilde bir sunum hazırladım. Gördüğünüz gibi bu da kimsenin evde yaptığınıza inanmayacağı bir pasta oldu gerçekten. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.